Yaşamın yeni hoş geldiniz. Bugün yeni bir şey keşfettim arkadaşlar. Çok mutluyum. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir fotoğraflı bir şey buldum. Artık oyunlarımızı arkadaşlar buradan çekeceğiz. Daha eğlenceli olacak. Yeni oyunlar geldi arkadaşlar. Kanalımız arkadaşlar birazcık daha güçleşiyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar linkini koyarsam şuraya tıklayarak arkadaşlar linkini görebilirsiniz arkadaşlar. En çok oynayacağım oyun tabii ki de Freddy olacak arkadaşlar. Korku oyunu. Korku oyunlarını çok severim arkadaşlar. Belki bilenler vardır aramda. Arkadaşlar çok mutluyum. 12 abonem olmuş yani. Bir bana göre iyi yani. 1000 abone bile istemem. Ben bot da yapmıyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, zaten bot olmaz. Bot yapmayı bilmiyorum. Zaten yapmam da. Arkadaşlar ben böyle devam ettireceğim videolarımı. Pes etmeyeceğim. Arkadaşlar siz de bana destek verirseniz abone ve beğenilerimi iyi beğeniler gelirse ve iyi şeyler gelirse, aboneler iyi, çok abone gelirse arkadaşlar sizlerle daha güzel videolarla dönüşeceğiz arkadaşlar. Geleceğim ben de. Güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Tamam o zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Farklı oyunlarla, farklı videolar görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.